Gelinin ablası Münire. Kız kalk bir kalk. Buyurun bak bak.
Vallahi bak.
Şalvarın kumaşın güzelliğine bak bak.
Bak.
Gelinin ablası ve abisi Halil Bey buradalar. Gelinle destek olmak için ailesi kalktı geldi. Bakalım damadın ailesinden kimler gelecek? Sevgili Umut'cum, istersen böyle alayım seni.
Tabii, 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 tabii.
Tekrar hoş geldin.
Hoş bulduk, hoş bulduk Kraliçem.
Evet. Elina burada, Anastasia burada. Çok güzelsin. Şöyle bir yürüyün öne. Anastasia önce sen bir yürü. Git şöyle öne doğru git. Ha. Bak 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 bak, güzelliğe bak. Evet. Oo! Şimdi Elina, Elina. Çok güzeller. Çok şıklar. Aa, Sultan da yürüsün. Sultan yürü kız. Güzel güzel yürü. Oo! Çok şıksınız, çok güzelsiniz. Şimdi çok mücadele verdiler ya. Gerçekten çok mücadele verdiler. Ben onun kınası yakılırken, kınasını Münire yaksın, ablası yaksın. Yakılırken çok duygusal anlar yaşayacağımı tahmin edebiliyorum. Çünkü çok günahını aldılar, çok haksızlık edildi ona. Ben inanıyorum. Önce bir gelinimiz Zeynep gelsin.
Eskiden bambaşkaydım, herkes sandı ben yarım. Boşluklar hep dolar, yalnızlığı benim yanım. Bir gün aşka rastladım, sildim yeni başladım. Bir omzum oldu sonunda, ha hay başımı yasladım. Gözüm kara kalmadı yara, oldum rengarenk. Bazen her şey sararıp sollar biz hep rengarenk. Gözüm kara kalmadı yara, oldum rengarenk. Bazen her şey sararıp sollar biz hep rengarenk. Ben suysam o ateş, ruhu var ruhuma eş. Griler hep düşmanım, kırmızılar bana kardeş. Dilimde o nameler, seviyorum demeler. Saçlarım hep boynumda, ha hay ne güzel kareler. Gözüm kara kalmadı yara, oldum rengarenk. Bazen her şey sararıp sollar biz hep rengarenk. Gözüm kara kalmadı yara, oldum rengarenk. Bazen her şey sararıp sollar biz hep rengarenk. Gözüm kara kalmadı yara, oldum rengarenk. Bazen her şey sararıp sollar biz hep rengarenk. Gözüm kara kalmadı yara, oldum rengarenk. Bazen her şey sararıp sollar biz hep rengarenk. Gözüm kara kalmadı yara, oldum rengarenk. Bazen her şey sararıp sollar biz hep rengarenk. Gözüm kara kalmadı yara, oldum rengarenk. Bazen her şey sararıp sollar biz rengarenk.
Kızlar sizi şöyle bir alacağım. Gelinim Zeynep'le. Şöyle geçin yavrum. Heh. Zeynep şöyle ortada dur. Dur gitme Zeynep, gel iki konuşalım, kaçma. Çok güzel olmuşsun kız.
Teşekkür ederim. Tamam.
Güzel olmamış mı?
Evet. Çok teşekkür ederim.
Ama heyecanlandı ya. Bazen hani şöyle düşünenler oluyor ya. Hadi canım kocaman kadının da kınası mı olurmuş? Öyle demeyin. İnsanların içinde yarım kalan şeyler vardır.
Aynen.
Yapamadığı şeyler vardır. İçinde ukdeler vardır. İmrenir. Zamanında onlar ona yapılmamıştır. Bunları yaşatmak kadar güzel bir şey var mı ya? Yaşı ne olursa olsun. Kadın kadındır. O bir anne. Kaç tane çocuk yetiştirmiş, büyütmüş maşallah. İçinde herkesin, mesela hala şu an ekran başından hissedebiliyorum. Ah Seda Hanım ben de gelinlik bile giyemedim. Ah bana bir kına bile yapılamadı diyen o kadar çok insan var ki.
Ben damatlık giyemedim.
Bak Halil ne diyor?
Bu dünyada damatlık giyemedim ben.
Damatlık giyemedim. Ya
Lacivert takım isterdim. Bu dünyada giyemedim de ne bu dünyada ne ahirette giyebileceğim.
düğünde ben sana lacivert takım giydireceğim.
İnşallah.
Niye? Bu işi ahirete bırakma.
Ne bu dünyada ne ahirette giyebileceğim.
Ben burada giydim.
Giyemedim.
Ya o da onun için de lacivert takım giymekmiş bak.
Lacivert bir de kravat.
Kravat. Kravat ne renk? Ne renk? Halil.
Lacivert.
Atatürk, Mustafa Atatürk önce ceket çıkardı, şapka çıkardı, kravat çıkardı.
Doğru.
Bayana da şifon çıkardı.
Aa.
Şifon örtsün diye dört dörtlük bir insan şifon örtmesi lazım. Benim bildiğim bir insan.
Halil abi. Halil. Halil. Ay Halil bir de beni duy. Halil. Halil deyince duy beni bak. Halil dedim mi duy.
Efendim abla.
Kravat ne renk olacak?
Lacivert
Lacivert takım elbise, kravat ne renk alayım?
lacivert olacak.
O da lacivert. Tamam peki.
Tabii lacivert olacak.
Lacivert tamam.
Şimdi lacivertin üstüne kırmızı takacak halimiz yok.
Zeynep ve Ahmet'in, bir de bunları susturabilirsek bugün program bitmez. <laughs> Zeynep ve Ahmet'in düğününde söz veriyorum. Halil abi lacivert ceket takım
Benim büyük beden olsun, dar geliyor. Şimdi bu üzerime giydi, benim üzerime giydiğim ceket dar geliyor.
Tamam alın. <laughs>
Halil fazla konuşma Halil.
Peki bir dakika ya, konuşamadım. Heyecanlı mısın?
Yok.
Nasıl yok?
Mutluyum sadece.
Ha.
Evet.
Olsun, duygularını paylaş. Ne hissediyorsun? Kimler burada olsun isterdin?
Çocuklarım olmasını isterdim. Annem isterdim.
Seyrediyor mu çocukların?
Evet.
Keşke gelselerdi.
Buradan
Niye davet etmedin?
ettim de çocuk okula gidecekti.
Ha.
Çocuğu gelemedi.
Büyükler var.
Bilmiyorum ki ya.
Gelmediler.
Onların, Ahmet'in akrabaları da gelmesini isterdim yani.
Peki önce çocuklarına bir şey söyle buradan.
Barış isterdim. Çocuklarımı hepsini de seviyorum. Ayrı ayrı yerleri vardır. Hepsini de teker teker seviyorum yani.
Ahmet'in ailesine bir şey söyleyeceksin mi?
Evet.
Ne diyeceksin?
Onlar da burada olsaydı beraber kınamı yakardık, düğünümü yapardık, beraber gitmek isterdim yani. Büyüklerin de ellerini öpmek isterdim. Ama olmadı.
Bak o her türlü barışmaya hazır. Gördünüz mü? İyi niyetli. Münire, duygulandın mı bacını böyle görünce? Duygulandın değil mi? Ne güzel de yakışmış.
Duygulandım. Çok güzel ya.
Teşekkür ederim.
Allah Ahmet'imize bağışlasın.
Evet.